Evet arkadaşlar, yemek sahnesinden bugün sizlere çok güzel bir helva tarifi vereceğim. Helvamız 15 dakika 20 dakikada hazır olabilecek hızda bir helva. Çabuk, pratik bir helva. İrmiğimiz var, sütümüz var, toz şekerimiz var, vanilyamız var. Vanilya, irmik, su, sıvı yağ, bunlar elimizde olduğu müddetçe kolaylıkla helvamızı yapabiliriz. İrmik, süt, şeker, vanilya. Vanilya olmasa da olur ama güzel bir tat veriyor, koku veriyor. Yağımızı tencereye koyup güzelce bir ısıtıyoruz. Diğer tencerede suyumuz ve şekerimiz beraber kaynayacaklar. Süt de koyuyoruz içerisine, şekerimizi de koyuyoruz. Biz helvaya başlarken suyumuz da bu tarafta sütle, şekerle beraber kaynıyor. Tam ölçüleri altta açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. İrmiğimizi kızdırdığımız yağın içerisine koyup tahta bir kaşıkla sık sık karıştırarak kısık ateşte kavuruyoruz. Neden önemli kısık ateş? Ve bırakmamamız gerekiyor. Sürekli ince irmik olduğu için gördüğünüz gibi yağ kızmaya başladığı zaman yakabiliriz irmikleri. Onlar da içerisinde siyah siyah taneler olur ve lezzetinden kayıp olur. Sürekli tahta kaşıkla karıştırarak rengin koyu kahverengiye döndüğünü görene kadar kavuracağız. Gördüğünüz gibi az önceki renk beyazdı. Şimdi hafif pembeleşmeye başladı. Birazdan farkı göreceksiniz. Sürekli karıştıracağız altından. Çünkü çabuk yanan bir şey. Yağ şu anda 150-160 derece ısılara erişmiş durumda. Sık sık karıştırıp ve renginin, bakın ne güzel bir renk almaya başladı. Rengini güzel koyu kahverengi oluncaya kadar devam ettireceğiz. İçinde beyazlıklar kalmadığını görmemiz gerekiyor. Evet, son aşamalara geldik. Rengimiz koyu kahverengi oldu. Gayet güzel bir renk aldı. Tencereyi hiç bırakmadık. Yaklaşık 10 dakika kadar. Şimdi sütünün içerisine sütünü katacağız. Sütünü kattıktan sonra bu esnada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü taşabilir, yüzümüze sıçrayabilir. Gördüğünüz gibi biraz geride durup dökelim. Ve bu aşamada sıçrayanlar kolumuza, yüzümüze gelebilir.
Dikkatli bir şekilde döktükten sonra tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Bu işlem artık sonlara doğru yaklaştık sayılır. Şimdi bunun suyunu çekmesini, şerbetini çekmesini bekleyeceğiz. Bu da çok uzun sürmüyor. 4-5 dakika gibi bir süre alıyor. Şu esnada bakın lav gibi yukarıya doğru sıçrayan parçalar var. Bunlar size gelebilir. Bir eldiven, uzun kollu bir elbise ya da uzun bizim kullandığımız gibi bir tahta kaşıkla yapabilirsiniz. Bu aşamayı geçtikten sonra tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Yaklaşık bir 5 dakika daha kısık ateşte bekliyoruz. Bakın tencerenin kenarına yapışmış helvalar. Az sonra göreceksiniz tencerenin kenarına yapışmayacak. Dalga dalga tencereden geriye düşmeye başlayacak. O zaman helvamız bakın gördünüz mü? Tencereye yapışmıyor ve geri geri geliyor. Altı hala açık. Biz hala karıştırıyoruz. İşte helva diyor ki ben oldum. Bu en son aşamada altını kapatmaya yakın vanilyayı atıp birkaç defa karıştırıp helvamızı artık sunuma hazırlayabiliriz. Dinlendirdik, karıştırdık, pişirdik güzelce. Ne kadar basit, ne kadar güzeldi. Sonra bir kılavuz yardımıyla bunları tabaklara servis edeceğiz. Sizde kılavuz yoksa bir çorba kasesi de olur. Çorba kasesinin içerisine bir streç koyarsanız streç yapışmamasını ve düzgün şekiller çıkmasını gösterir. Evet, yaptıktan sonra üzerine birazcık da Antep fıstığı koyup süsleyip servis edebilirsiniz sıcak sıcak. Ölçüleri dediğim gibi açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Azdan çoğa bütün ölçüleri vereceğim. Şimdi şov zamanı. Bakalım tabaktan düşecek mi? Yok, düşmedi. Bir daha, bir daha. Evet, afiyet olsun hepinize. Beğendiyseniz yorum yapın, like atın, abone olun lütfen. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.